Herkese merhaba. Bu videomuzda Windows 10'da ürün anahtarı nasıl kaldırılır ya da başka bir ifade ile Windows 10'da lisans nasıl silinir sorusuna kısaca yanıt vereceğiz. Bu işlemlerden sonra işletim sisteminiz lisanssız hale geleceği için yeniden etkinleştirmeniz gerektiğini unutmayın. Hazırsak başlayalım. Bunun için iki tane komutumuz var. Bu komutu kullanacağız. Bu komutları aynı zamanda videonun açıklama ve yorum kısmına bırakacağım. Şimdi ilk olarak şuradan Windows simgesinin üzerinden sağ klik yapın ve ara deyin. Şu şekilde altta eğer arama kısmınız yoksa arama paneli gelecektir. Bu arama kısmına CMD yazdıktan sonra üstte açılan komut isteminin üzerini sağ klikleyin ve yönetici olarak çalıştır diyelim. Gelen uyarıya evet diyelim. Karşımıza bu şekilde siyah bir pencere gelecektir. Şimdi şu komutu açalım. Bu komutlardan ilkini, yani şunu seçip sağ klikleyip kopyala diyelim. Ardından bu siyah ekrana gelin ve sağ klik yapalım. Sağ klik yaptığımızda otomatik olarak buraya yapıştırılacak ve Enter yapalım. Karşımıza şu şekilde ürün anahtarı başarıyla kaldırıldı uyarısı gelecek. Tamam diyelim. Şimdi ikinci komutumuzu kullanıyoruz. Şu komutu. Bunu seçiyorum. Sağ klikleyip kopyala diyorum. Ardından şu üstü klikliyorum ve buraya gelip sağ klik yapıyorum. Böylece buraya yapıştırılmış oluyor komut ve Enter yapıyorum. Ve gelen uyarıda kayıt defterindeki ürün anahtarı başarıyla silindi uyarısı geldi. Şimdi kontrol edelim. Pencerelerimizi kapatıyoruz. Ardından Windows simgesini sağ klik yapıyorum. Buradan ayarları seçiyorum. Gelen pencereden güncelleştirme ve güvenlik sekmesini klikliyorum. Buradan hemen şurada bulunan etkinleştirme seçeneğini klikliyorum. Bir kontrol edelim bakalım. Evet, görüldüğü gibi Windows 10 Pro Windows etkinleştirmedi uyarısı yer alıyor. Windows'u etkinleştirmek için ürün anahtarınızı girin uyarısı bulunuyor. Bunu aynı şekilde bilgisayarımın üzerini sağ klik özellikler diyerek de öğrenebilirsiniz. Benim anlatacağım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından bana sorabilirsiniz. Ayrıca videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve bize destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.